Sırat Köprüsü'nü geçebilecek misin? Bahşer'de muhakeme ve muhasebe işlerinden sonra cehennemin üstünde bir köprü kuruldur ve Allah şefaate izin verir. Bütün insanların cehennem üstünde kurulmuş olan köprüden geçecekleri bildirilmiştir. Bunlardan takva sahipleri, Allah'a itaat eden kimseler dünyadayken yaptıkları işlerin güzelliğine ve değerine bağlı olacak bir hızla oradan geçip cennete gidecekler. İsyankar olanlarsa dizüstü çöktürülüp cehenneme yuvarlandırılacaklardır. Aralarından iman etmeyenler ebedi olarak orada kalacaklarken zerre kadar imanı olan günahkarlarsa kendi suçlarının cezasını çektikten sonra veya çok merhametli olan Allah'ın lütfuyla bir gün oradan kurtulup cennete gideceklerdir. Cennete doğru yol alanlar melekler tarafından karşılanırlar. Rablerine karşı gelmekten sakınan takva sahipleri ise bölük bölük cennete gönderilirler. Nihayet oraya varıp da kapıları açılınca cennet bekçileri selam olsun sizlere, ne mutlu size, haydi ebediyen kalmak üzere giriniz oraya derler. Melekler onları işte size vaat olunan gün bugündür diye karşılarlar. Cehennemin üstüne kurulan bu köprünün adı Sırat'tır. Sırat kıldan ince, kılıçtan keskindir. Üstünde yedi durak vardır. Her durakta melekler dikilmiştir. Birinci durakta imanı sorarlar. İkinci durakta beş vakit namazı sorarlar. Üçüncü durakta zekatı. Dördüncü durakta Ramazan orucunu. Beşinci durakta haccı. Altıncı durakta kul hakkını, ana baba hakkını, akrabanın gözetilip gözetilmediğini sorarlar. Bu kul hakkı meselesi çok önemlidir. Hatta öyledir ki kullar cennetin kapısına kadar geldiklerinde bir nida gelir. İğnenin ucu kadar birbirinizde hakkınız alacağınız olursa açmam kapıyı. Yedinci duraktaysa husulden sorarlar. Efendimiz aleyhissalatu vesselam anlatıyor. Sırattan ilk geçenleriniz şimşek suretiyle geçerler. Sonra rüzgar gibi, bir kısmı koşan at gibi, bir kısmı koşarak, bir kısmı yürüyerek, bir kısmı emekleyerek, ve bir kısmı da sürünerek geçer. Onları bu şekillerde amelleri geçirir. Bu esnada sizin peygamberiniz de sıratın başında durur ve devamlı olarak ''Ya Rabbi, selamet ver, selamet ver'' der. İnsanlar, yaptıkları kendilerini sırattan geçiremez hale gelinceye kadar bu durum böyle devam eder. Hatta bir kişi gelir, Yürümeye güç yetiremez de sürünerek gitmeye çalışır. Sıratın iki tarafında asılı çengeller vardır. Bunlar emrolundukları insanları yakalamakla vazifelidir. İnsanların bir kısmı bu çengeller tarafından kumalanmış ve yaralanmış vaziyette kurtulur. Bir kısmı da cehenneme atılır. Cehennem ateşi müminler üstünden geçerken şöyle der. Ey mümin! üstümden çabuk geç. Senin nurun ateşimi söndürüyor. Hazreti Aişe radiyallahu anha nakleder. Bir defasında cehennemi hatırlayıp ağladım. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam beni bu vaziyette görünce Aişe neyin var diye sordu. Cehennemi hatırladım da ağladım. Siz peygamberler kıyamet günü aile fertlerinizi hatırlar mısınız dedim. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu karşılığı verdi. Üç yer vardır ki oralarda kimse kimseyi düşünmez. Mizan'da ameller tartılırken terazinin hafif mi yoksa ağır mı geldiğini öğrenmeden alın kitabımı okuyun deyinceye kadar amel defterinin sağından, solundan mı, arkasından mı verileceğini bilmeden bir de cehennemin üstüne sırat köprüsü kurulduğunda Kişi bu kancalardan kurtulup kurtulamayacağını öğrenmedikçe kimseyi düşünemez. İşlenen her günah Sırat Köprüsü'nün üstüne asılan bir kanca ve çengeldir. Onlar oradayken sıratı geçmek ya çok zor ya da imkansızdır. Artık dileyen bu kancaları çoğaltsın, dileyen de tevbe ve istiğfarla oradan çıkartsın. إِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلاً صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ, فأولئك يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ الله